İyi akşamlar başkanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum İlkercan. Merhaba.
Çok teşekkür ediyorum. Başkanım, biliyorum yoğunsunuz ve bu yoğun tempoda da gerçekten bize zaman ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum size. Ee, şu anda hala hala e, emek veriyorsunuz, çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Özellikle başkanım koronavirüsü salgını sonrası, koronavirüsü salgını sonrası İngiltere'de ve Britanya'da, Londra'da neler yapıyorsunuz? Ben bunu dostlarımızla paylaşmayı istiyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim. İlkercan şöyle, yani on beş Mart'tan itibaren henüz hükümet bir karar almadan e, biz kurumumuzun açık olduğunu, bu süreçte acil ihtiyaç durumlarında aslında gıda yardımı olarak bu kadar talep olabileceğini aklımızdan geçirmemiştik çok fazla.
Evet. Evet.
Daha çok herhangi bir sağlıkla ilgili, hastaneye ulaşamayan, İngilizce sorunu olan yaşlılarımızla ilgili, yani ilk aklımıza gele, gelen olabilecek bazı sorunlar nedeniyle kurumumuzun açık olduğunu ve bu konuda insanlarımıza yardımcı olabileceğimizi duyurmuştuk.
Hı hı. Evet.
Fakat yirmi üç Mart itibariyle hükümetin bir kısmi sokağa çıkma yasağı ya da iş yerlerinin kapatması duyurusu yapılınca birçok insanımız işsiz kaldı.
Evet.
Dolayısıyla aslında haftalık ya da aylık olarak kendi giderlerini karşılamaya çalışan, özellikle e, ülkeye yeni gelmiş, bildiğiniz gibi Türkiye'deki e, gelişmeler, o sorunlar, sıkıntılar, ekonomik, siyasal e, sorunlardan kaynaklı son e, birkaç yıl içerisinde yüz bine yakın ya da yüz binin üzerinde bir sayı, bir insanın buraya taşındığını biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Doğal olarak bu insanlarımız içerisinde siyasi sığınmacılar da var, Ankara Anlaşması dediğimiz vizayla gelen de var, öğrenci olarak gelenler de var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu, özellikle bu insanlarımızın e, kendi işleriyle yaptıkları, iş yaptıkları insanların iş yerlerinin kapanması ya da çalıştıkları iş yerlerinin kapanması sonucu e, gerçekten zor durumda kaldılar. Ve bunu ilk günlerden itibaren bize gelen telefonlardan e, biz bu e, ihtiyacın nereden kaynak, kaynaklandığını ve daha çok hangi grup insanımızın buna ihtiyacının olabileceğini ilk günlerden anladık.
Evet başkanım. Evet.
Burada yerleşik durumda olan, devlet yardımı alabilen e, insanlarımız bu çok fazla gıda yardımında talebinde bulunmadılar ama e, daha çok onların da şöyle bir sıkıntısı oldu.
Evet.
E, evden çıkamadılar. Yani yaşlı oldukları için ya da ailede bir hasta olduğu için evden çıkıp başkalarına da hastalığı bulaştırma korkusuyla evden çıkmadılar.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yani evden çıkamayan yaşlılarımız, hasta olan ailelerimiz, buraya gelmiş, işini kaybetmiş olan, dar gelirli, şu anda geliri olmayan, gıda yardımına ihtiyacı olanlar, hastanelerle ilgili e, İngilizce sorunuyla alakalı bize ulaşanlar, yani çok farklı e, sebeplerden, nedenlerden, sorunlardan dolayı birçok insanımızla ilişkiye geçtik. Ya da ya onlar aradı ya biz ulaşmaya çalıştık.
Hı hı.
Yani bugüne kadar e, hani adres ve isim almak zorunluluğu olduğu için en azından ileride oluşabilecek bir e, güvenlik sorunundan kaynaklı e, bugüne kadar e, yani bizim kayıtlı e, e, yardım götürdüğümüz e, insan sayısı bini geçti.
Evet. Evet.
Yani e, bin sayısı tabii her ailede e, en az iki üç kişi olduğunu düşünürsek gerçekten binlerce insana yardım götürmeye çalıştık. Bu e, çok önemli, yani tarihsel bir süreçte çok insana dair, çok e, kurumsal, kurumların e, yapması gereken bir adımdı.
Hı hı.
Tabii bu adımı biz yalnız atmadık. Cemevimiz, Demokratik Güç Birliği'ndeki bütün e, demokratik kurumlar e, ortaklaşa e, yaptık. Daimer Tottenham'da aynı şekilde, Kurdish e, Haringey'de aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu birbirimizden haberdar olarak e, bize de yardımlarını ulaştıran yine Pir Sultan Derneği, e, Türk Futbol Federasyonu, Türk Eğitim Birliği e, ve Londra Bisiklet Kulübü.
Evet.
Yani bu, bu kurumların tamamının bir araya gelmesi, güçlerini birleştirmesi, yardımları çoğaltması, aynı şekilde yardıma ihtiyacı olan canlara da yardımlarını ulaştırmasıyla e, gerçekten önemli bir başarı elde edildi.
Evet.
Halen devam ediyor. Ben bugün e, biraz önce e, kurumu son kapatmaktan biraz önce e, bir telefon aldık. Gerçekten zor durumda olan bir öğrenci arkadaşımız e, Finchley bölgesinde aradı.
Hı.
Gerçekten zor durumdaydı. E, yani paketini ulaştırdık. E, ama kurumların ya da bizim pozisyonumuz sadece gıda yardımıyla sınırlı değil. Şu anda şunu görebiliyoruz. O gıda yardımı olarak götürdüğümüz paketle birlikte insanlara yar-, yalnız olmadıklarını, onların ulaşabileceği bir kurumun olduğunu, e, aslında en azından bir dayanışmayı, bir umudu da birlikte götürmeye çalışıyoruz. Yani götürdüğümüzü düşünüyoruz. Bu vesileyle gerçekten ben emeği geçen tüm arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyorum. Sizlere sesimizi uza-, e, bizi duymayan, belki yardıma ihtiyacı olan ya da kuruma yardım edebilecek insanlarımıza bu sesi ulaştırdığınız için size de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Tabii e, söylediklerinizi gerçekten dikkatle dinledik. E, ben sizin sadece bugün değil, çünkü geçmişte de e, özellikle İngiltere'de, Londra'da, Britanya'da yaşayan toplumlara hassasiyetle yaklaştığınızı, her sorunda, her e, problemde neresi olursa olsun e, orada hemen kapının önünde olduğunuzu defalarca gördüm. E, birçok e, atmosferde sizinle beraber e, birçok platformda olduk. Birçok değerli başkanımız gibi, diğer dernek başkanlarımız gibi. Ama e, siz birçok şeyde mesela sizin öncülüğünüzde gelişmiştir. E, bu anlamda başkanım, ben sizin geçmişteki çalışmalarınızı da yakinen takip eden birisi olarak gerçekten ama gerçekten bu dönemde de çalışmalarınıza...
Teşekkür ederim. Bu sizin yüreğinizin güzelliği tabii. Yani bu e, birlikte yapılan işler, özellikle e, kolektif e, yapılan kurumsal e, hizmetler, inanın bazı isimler önde gözükse de e, yani görünmeyen, bu işlerin e, içinde emeği olan e, yüzlerce, binlerce bazen insanımızın e, bir, bir enerjisi, bir e, oraya koyduğu emekle meydana geliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Tabii ki e, yani mutlaka bir şey gerekiyor, bir motivasyon gerekiyor. Bu motivasyonu e, artık e, iyi yürekli, bu konuda e, bir adım önde gidebilecek, e, sağlığı el veren, koşulları el veren e, insanların biraz da bir araya getirdiği enerjiyle e, mümkün.
Hı hı.
Yani bu e, Covid on dokuz süreci aslında bize başka bir şey öğretti. E, yani bizim tabii birçok anlamda e, teorik olarak da yapılması gereken çok şeyler var. İşte e, yazalım, okuyalım, hani ileriye taşıyalım, arşiv bırakalım e, ya da geçmişle ilgili araştırmalarımız olsun.
Hı hı.
E, ama pratikte eğer e, hani günü ve saati geldiğinde pratik olarak insanlara dokunamıyorsanız e, diğerinin çok bir önemi kalmıyor.
Evet.
Yani bunlar aslında bir bütün. Teorikte, o teorik olarak mutlaka biz var olacağız. Mutlaka e, teoride de bir bir varlığımız olmak zorunda. Geçmişi geleceğe e, bağlayan bir bağımızın olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesele olduğunda, yani acil durumlarda e, hani kimsenin kimseye ihtiyacı olmadığı bir dünyada yaşıyoruz duygusunun gerçek olmadığı, aslında her an herkesin birbirine ihtiyacı olabileceği ve pratik anlamda da her an e, herkesin, bireylerin de kurumların da hazırlıklı olması gerektiğini bize e, öğretti ve pratikte gösterdi.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle Sayın Başkanım. Ee, gerçekten biliyorum. Ee, zaten e, Britanya Alevi Federasyonu'nun özellikle sosyal medya hesaplarında da her gün her gün e, paylaşımlarda bulunuyorlar değerli dostlar. Oradan da takip ediyorum. E, sizin de söylediğiniz gibi elbette yardım alan insanlarımız var ama yaşlılarımız var. Dışarıya çıkamayan insanlar var. Ee, Ankara anlaşmalılar var. Burada herhangi bir yardım alma şansları olmayan e, ve bütün geliri durmuş insanlar var. Gerçi ekonomi, tabii bunu mesela yayınlarda bahsediyorum. E, önce bir salgınla boğuşurken ardından ekonomik sorunlar da geliyor. Yani e, birçok iş yeri şu anda iş yapamaz durumda, e, personeller çalışamaz durumda. Bugün haftalıkla çalışan, aylıkla çalışan insanlar e, birçoğu bu gelirlerini alamıyorlar.
Tabii tabii. Yani aslında belki de şu anda henüz çok yeni olduğu için birçok sıkıntının, sorunun farkında değiliz.
Evet.
Sanıyorum önümüzde, yani bugün e, itibariyle yapılan açıklamalarda e, henüz e, zirveyi geçmedik, e, daha e, zirvedeyiz denildi ama e, zirveyi geçtik denilse de iki hafta sonra e, yasaklar kalksa da, iş yerleri açılsa da bunun en az bir yıl sıkıntısı, sorunu çekilecektir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü kira birikmiş olacaktır.
Hı hı.
Yok bir takım başka borçlar olacaktır. Bir takım iş yerleri e, uzun süre belki e, iş yerinde bulundurduğu deposundaki malzeme bozulduğu için, atacağı için e, dek- dekorasyon yapması gerekecektir.
Hı hı.
Ya bir, bir dolu şu anda aklımıza gelmeyen, aslında düşünemediğimiz sorunlardan, sıkıntılardan kaynaklı ve daha da aslında gerçek olanı ve daha da ötesi e, psikolojik olarak uzun süre insanlar çok kalabalık ortamlarda bulunmak istemeyecekler.
Hı hı. Bir sürü. Hı hı.
E, muhtemelen e, bu ve benzeri virüslere, salgınlara karşı e, bir otokontrol geliştirecekler ve e, dolayısıyla farklı bir hayat sistemi, farklı bir yaşam biçimi e, belki de gerçekleşecek.
Evet.
Bütün bunları e, düşündüğümüzde sanki asıl yardımlaşmamız gereken, dayanışmamız gereken zaman e, ileride gelecek gibi görünüyor.
Hı hı. Peki başkanım, şimdi e, özellikle şu anda Londra'da, İngiltere'de, Britanya'da e, belki de hani sizin dediğiniz gibi yayını dinleyip size ulaşmayı isteyen e, dostlarımız olabilir. E, ne yapmaları gerekiyor? Yani size Facebook sayfanızdan mı, web sayfasından mı, nereden nasıl ulaşabilirler, nasıl iletişime geçebilirler?
Tabii tabii yani e, sosyal medya hesaplarından sürekli paylaşıyoruz. E, fakat e, yani numara şu anda hani ben e, tekrar edeyim ama numara akılda yoksa bile en yakın ulaşabileceği herhangi bir e, insanımıza, herhangi bir arkadaşına ya da doğrudan e, yani interneti de olmayabilir.
Hı hı.
Ya bir şekilde arkadaşlarının bu durumda olduğunu bilen e, insanlar da e, bize ulaşıp falanca adreste bir arkadaşımız var, lütfen oraya bir yardımcı olun ya da şu numaradan onu arayın diyebilirler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, fakat yani bir insanın e, e, gelirinin e, kesildiği, arkadaşlarında da bir ya da birkaç defa borç aldıktan sonra isteyemediği, isteyemeyeceği, istemekten çekindiği, utandığı e, bir, bir dönem herkesin hayatında yaşanmıştır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Elbette.
Ve bu dönemde e, dünyanın başa çıkmaya çalıştığı, dünyanın mücadele ettiği böyle bir sal, e, salgın sürecinde e, herkesin başına gelebilir. Yani e, atıyorum sizin e, durumunuz iyidir.
Hı hı.
Hani belki e, binanız vardır, belki bankada paranız vardır.
Hı hı.
Olabilir ya, yani hastasınız ve bunlara ulaşamıyor olabilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani her şey olabilir. O nedenle bu dönem gerçekten farklı bir dönem. E, dayanışma gerektiren bir dönem. İnsanın yalnız olmadığını hissetmek istediği bir dönem. Yatağına aç girdiğinde ya da hastaysa yeterli e, gıda alamadığında iyileşemeyeceği bir dönem.
Hı hı.
O zaman e, mutlaka e, bu e, imkanların olduğunu e, herkesin bilmesi gerekiyor. İhtiyacı olmayabilir. Umarım olmaz kimsenin, kimse böyle bir pozisyonda kalmaz.
Evet.
Ben görüyorum gencecik arkadaşlarımız, e, çok e, onurlu, gururlu, kendi emeğiyle geçinen arkadaşlarımız Hani bu yardımları alırken e, gerçekten zorlanan, utanan arkadaşlarımız var.
Hı hı. Evet.
Ama bu dönem öyle bir dönem değil. Bu dönem gerçekten e, birbirimizle e, bir ekmeği paylaşmamız gerektiği bir dönem. O nedenle e, hiç kimse aç kalmasın, yatağına aç girmesin, hastaysa yetersiz e, gıda e, ile hastalığını geçirmek zorunda kalmasın.
Hı hı.
E, varımızı paylaşmak durumundayız.
Evet.
E, gerçekten çok duyarlı insanlarımız var. E, market sahipleri, toptancı arkadaşlarımız, e, bireysel olarak, kurumsal olarak bütün kurumlarımız e, gerçekten canla başla e, bu yardımları ulaştırmak için çabalıyorlar. Bu yardıma ihtiyacı olan canlarımız da gelebilenler kendiler gelip alıyor. Aşağı yukarı her gün e, günlük olarak e, elli ila yüz arasında aileye paket ulaştırıyoruz. Ya kendileri alıyor ya biz götürüyoruz. E, yani bunun, bu süreç böyle gerektiriyordu.
Hı hı.
Böyle bir pozisyona düştük. Hiç kimse hazırlıklı değildi.
Evet.
E, ama iyi organize oldu toplumsal olarak, kurumsal olarak e, ve e, şu ana kadar binlerce insana e, birazcık e, umut olabildiyse ne mutlu.
Bu arada e, Sayın Başkanım, sadece bireysel yardımlarda bulunmuyorsunuz. Bununla ilgili de lütfen e, paylaşımlarda bulunalım. Özellikle sağlık çalışanlarına, hastanelere e, yardımlar ulaştırıyorsunuz.
E, yani geçenlerde e, North Middlesex Hastanesi'nde e, çalışan bir sağlık e, emekçisi e, oraya gelen e, şu anda hani olağanüstü bir dönemden geçildiği için sağlık emekçilerinin e, günlük e, kıyafetlerini çıkardıklarında e, koyabilecekleri işte naylon e, poşetlerde e, tutmaya çalıştıklarını, işte bununla ilgili e, hani e, kullanışlı, pratik bir çanta olabilirse çok iyi olacağını söylemiş.
Hı hı.
Arkadaşlarımız da, kadın arkadaşlarımız da hemen organize oldular ve e, kumaş çantalar e, diktiler. O kumaş çantaların üzerine e, thank you e, N H S, teşekkür ederiz N H S olarak da yazdılar ve götürdük, onları verdik. Onların içinde de ayrıca e, yine bize bağış olarak gelen e, çok sayıda e, maskeler vardı. Maskeleri de hediye ettik. E, daha sonra da e, çantaların gerçekten işe yaradığını e, bize teşekkür ederek sonradan bildirdiler. Biz de mutlu olduk. E, ya bunlar o insanların unutulmadığını, kurumların onlarla dayanışma gösterdiğini, e, bir e, mesajını ver, vermesi çok önemli. E, aynı zamanda Felix Project olarak bilinen e, gıda yardımı dağıtan Vakıfla da birlikte çalışıyoruz. Bize gelen fazla malzeme varsa aynı çeşitten onlara yardımcı oluyoruz. Onlar da aynı şekilde bize yardımcı oluyorlar. Enfield e, Belediyesi de aynı şekilde e, çok desteklerini sunuyorlar. Ben burada tüm emekleri geçen arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Ee, biz de size teşekkür ediyoruz başkanım. Gerçekten programın başında da söyledim. Sadece bugün değil, geçmiş dönemde de e, özellikle Britanya'da, Londra'da, İngiltere'de yaşayan toplumumuzdan, Türkçe konuşan toplumlardan, e, belki zaman zaman dışarıya bile yardımlarınız oluyor. E, ama özellikle bu koronavirüsü salgını döneminde de hassasiyetle çalışmalarınıza devam ediyorsunuz ve gece gündüz demeden devam ediyorsunuz. E, ben başta siz olmak üzere bütün e, emekçi dostlarımıza çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.